Ettehiyyatü duası ve fazileti. Ettehiyyatü yani tahiyyat duası Miraç hediyesinde İsra yani gece yürüyüşü diye İsra suresinde bahsedilen Miraç gecesi semaya yükseldikten sonra Cebrail aleyhisselamın bu sözlere bizzat oracıkta şahit olduğu Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Teala ile aralarında perdeler kalkarak ayette geçen iki yay kadar yakından gördüğü Rabbi ile selamlaşma, dilek ve temenni sözleriyle dile getirilmiş halidir. Allah Teala kainatı onun yüzü suyu hürmetine yarattım dediği Allah Resulü gök sema ehline geldiğinde onu selam vererek karşılamıştır. Allah Azze ve Celle'nin cemalini ilk Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada görmüş ve selamına en güzel biçimde karşılık vermiştir. Sonra çok perdeler geçerek Rabbine yaklaştı derken daha da yaklaştı. O kadar ki Kab-ı Kavseyn yani iki yay kadar veya daha da yakın oldu. Necm suresi 8 ve 9. ayet. Tahiyyat duası yani Ettehiyyatü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Miraç gecesinde Yüce Allah ile karşılıklı olarak yapmış olduğu bir selamlaşma sözü ve duasıdır. Tahiyyat duasının hikayesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'ya selamlarını şu sözlerle beyan etti. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Mülk, azamet ve her türlü sözlü ibadetler, övgüler, bedeni ve mali ibadetlerle tüm salih ameller Allah-u Teala içindir. Yüce Rabbimiz de şu şekilde karşılık vermiştir. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah ve berekatüh. Selam sana ey peygamber. Allah'ın rahmeti ve bereketleri sana olsun. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bize, peygamberlere ve Allah'ın insan ve cinden bütün salih kullarına olsun. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyurmuşlardır. Bunu söylediğiniz zaman Allah'ın rahmeti ve bereketi gökte ve yerde bulunan her salih kula erişir. Ettehiyyatü duası kelime-i şehadet ile sona ermiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yeniden söz alıp şu sözlerle hitap etti. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve Hz. Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim. Tahiyyat yani ettehiyyatü duası iki şehadet cümlesi içinde barındırdığı için adına teşehhüd denilmiştir.
Siz bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeliyle karşılık verin veya verilen selamı aynen iade edin. Şüphesiz ki Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Nisa suresi 86. ayet. Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ahzab suresi 56. ayet. Tahiyyat duasının fazileti. Ettehiyyatü duasını okumak berekettir. Ettehiyyatü duası yemek yaparken bereket için okunur. Sıkıntılı bir anınızda ettehiyyatü duasını okuyun. Darda zorda kaldığınız o vakit içerisinde ettehiyyatü okuyun. Rabbim bir kolaylık mutlaka verecektir. Yolculuk esnasında namaz vakitlerine yetişmek veya kazaya bırakmamak için ettehiyyatü duası okuyun ve vakti geçmeden o namazı eda edeceğiniz muhakkaktır. Evden dışarı çıktığınız vakitte de okuyunuz. Ettehiyyatü duası kalbinizi rahatlattığı gibi huzura, refaha erdirir. Kul olarak kendinizi ne zaman yalnız hissederseniz bu duayı okuyarak yalnız olmadığınızı, her daim sizi duyan, yanınızda olan Rabbimizin varlığını derinden, yürekten hissetmenizi sağlayacaktır. Ettehiyyatü duası yatmadan önce okunması gereken bir duadır. Bu dua okuyarak bunun rahmetinden, bereketinden, feyzinden, faydalarından istifade edilmelidir. Ettehiyyatü duasını her daim dilimizden, gönlümüzden eksik etmeyelim. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kısa zamanda inşallah 500.000 aboneye ulaşacağız. Yaklaşık 7 ay içinde 200.000 aboneye ulaştık ve kısa zaman sonra inanıyorum ki 500.000 aboneye geçeceğiz ve bir yıl içinde de 1 milyon aboneye ulaşarak yapmış olduğumuz bu çalışmaları çok daha büyük kesime, milyonlarca insana, dünyadaki bütün Müslümanlara inşallah sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle ulaştırmış olacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Instagram'dan takip etmek isteyenler Tezcan Özkaya kullanıcı adıyla takip edebilirler. YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram olan herkesi Instagram'a bekliyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.